S-550 Grand. Tüm alanlarda kullanıma uygun S-550 Grand modelimiz, göz çevresini tam kaplayan çerçevesi ve silindirik lensi sayesinde gözlerinizi dışarıdan gelebilecek tehlikelere karşı korur. Ayarlanabilir jakarlı lastik sayesinde tam konfor sağlar. Burun çevresini rahatsız etmeyecek şekilde tasarlanan silikon burunluk, gözlüğün yüze tam uyumuna yardımcı olur. Gözlük çevresindeki ventiller içeri hava akışını sağlayarak göz sağlığınız için tam koruma sağlar. Değişik çalışma koşullarına göre 10 renk seçeneği mevcuttur. Tüm renklerimizde tercih edebileceğiniz anti-fog kaplama, çizilmeyi ve buğulanmayı önleyerek net bir görüş sağlar. Her türlü soru, öneri ve dilekleriniz için baymax.com.tr'ye bekleriz.